Merhabalar, yirmi iki yirmi sekiz Ocak haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler. Bu hafta özel hayat dersleri almaya devam ediyorsunuz. Bu hafta itibariyle ayrıca artık disiplinli ve sonuç vadeden bir şekilde hareket etmeniz kolaylaşacaktır. yirmi üç Ocak'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Maddi durumunuz güncel, güçleniyor. Borçlarınızı sıfırlayacağınız bir dönem başlıyor sizler için. Ancak ilişkilere bakış açınız borç, alacak, verecek şeklinde geliştiği takdirde sadece size değil herkese zarar verebilir. yirmi beş Ocak'ta ise Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Aslan Dolunayı sizlerin doğum haritanızda iletişim, yakın çevreyi ve ilişkileri temsil eden üçüncü evinizde etkili olacak. Ateşli Aslan Dolunayı maddi başarılara yönelik hedeflerinizde hayal kırıklıkları yaşamanız, yaşamamanız için uzun vadeli planlar yapıp paylaşımlarınızı ulu orta yapmamanız için uyarıyor sizleri. Bu süreçte alınacak kararlar ve atılacak adımlar gelecekteki başarıları, başarılar için temel oluşturacak. İkizler Burcu'nun bu haftaki mantrası paylaş. Mutlu haftalar.